Selamlar arkadaşlar, nasılsınız? Yeni bir hunt videosundayız. Bu sefer gördüğünüz gibi dürbünlü bir tüfeğimiz var. Elimizde altı patlarımız var. Hadi bakalım, bol şanslar. Oyun arkadaşlar güncellemeyle beraber beceri düzeyi aynı oyuncuları artık eşleştiriyor. Beceri düzeyi aynı ama bunların hepsi headshot atıyor. Yani bu adamların, size bir şey söyleyeyim, bu adamlar yani beceri düzeyi bizden çok çok ileri gibi. Şu şeyler gelmesin abi. Herkes birbirine HS atıyor arkadaşlar. <laughs> Her gören. Bakalım, deneyeceğiz yine şansımızı. Ama boss'u bulduk arkadaşlar bu arada. Boss tam olarak burada. Güzel. Tamam, baltayı çekelim abi. Böyle vuralım sırtına sırtına. Bakalım, kimse yok etrafta, güzel. Buradan gelirse tamam. Oo. Sakin genç, sakin. Sakin sakin. Agresif gameplay. Agresif gameplay. Oo, bana geliyor yine. Atla bakalım buradan. Oo, boss çok agresif şu an. Kardeşim. Tamam. Kralsın. Kralsın. Allah, yağmurdan kaçarken doluya mı tutulduk galiba? Galiba öyle oldu. Aga bu niye bana agro oluyor böyle? O oradan vuracaklar neredeyse. Serseriye bak. Böyle geliyorum geliyorum kafanı kırmaya. Oha tek. Oo, bir dakika. Oğlum. Uza hadi buradan. Oo, red red red. Abi düşman var. Hemen gömelim. Biri var. Aha, geliyor sesi. Hop, gir içeri gir. Oo. Bana da vurdu. Zombi saldırıyor ona. Bir dakika. Tepeden kankası gelmesin bunun. Tepeden yılanlamasınlar abi. Oo, güzel vurdu. Güzeldi. Yalan yok, güzel itti. Şöyle iyileşelim abi. Oo. Bir dakika. Oraya bakabilirim ya. Piklememiz lazım.
Öldü. Güzel. Tamam. Öldü ama bizi de öldürdü serseri. Zehir bombasını attım oraya ki arkadaşı kaldırmasın diye. Şöyle bir şey. Ben kendimi iyileştirmem gerekiyor arkadaşlar. Aha burada. Oo, gelmiş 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 gelmiş. Oğlum geldi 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 geldi. Help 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 help. Lan. Burada. Bizimki AFK abi. Bekle bekle bekle, öyle gitme. Horozlama var adamda abi. Hop. Helal lan sana. Vay serseri vay vay vay. Ne var? Springfield nişancı hemen alıyorum abi. Ve ne var? Bir de bunu da alalım. Yağmalayalım. Güzeldi güzeldi güzeldi. Dışarıda başka birisi olabilir bu arada. Güzel. Horozlama sandım da şeymiş vuruyormuş serseri. Başka silahla vuruyormuş. Şurada sağlık kalmadı arkadaşlar. İşin kötü tarafı. Sağlık kalmadı, ne yapacağız bilmiyorum. Aldı eleman. Sağlık kalmadı ya. Ne yapacağız şimdi peki? Var mı player başka? Olma mı player? Olma mı? Bu adam hala burada bekliyor abi. Bir tek orada mı var? Oo. Nereden vur? Onu nasıl öldürebiliriz biliyor musunuz? Şöyle yapacağız. Arkadan bir yerden çıkmamız lazım abi. Bakayım. Aa, iki kişiler. İki kişiler. Şuradan piklesek acaba vurabilir miyiz onu? Ölmedi. Vurdum bayağı ama ölmedi. Aga buradalar. Belki buradan pushlayabilirler. Hit almamamız gerekiyor arkadaşlar. Nasıl? Affedersin. Affedersin ama onu hit olma. Allah, kendi zehir gazımıza düştük bu arada. Böyle kaçmamız lazım abi. Aha sağlık. Oo, bir dakika. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Allah beni kahretmesin. Bizim eleman ölmemesi lazım abi. Bekle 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 bir saniye. Bekle bekle bekle. Çaldım çaldım.
Hadi be. Çok kötü oldu abi. Güzel, ikisi de öldü. Harika. Oğlum hayırdır lan? Siz kimin arkadaşını öldürüyorsunuz ha? Abi hemen. Hemen hemen. Yağmala şunu. Etrafta biri daha olabilir. Var mı birisi? Yok gibi. Temiz oldu, tamam. Güzel, şunu da yağmalayalım. Sağlık yok. Bizim hemen buradan topuk yapmamız gerekiyor, biliyor musunuz? Yoksa işimiz sıkıntı yani. Ne var bunda? Nagant var. Sparks var. Nagant, Sparks. Yok, istemiyorum hiçbirini. Tamam, sağlık da var. Dışarıda vardı bir sürü de. Bunu ben zehirledim. Bunu zehirledim arkadaşlar çünkü arkadaşı gelip de kaldıramasın diye şey yaptım. Player mı var? Abi iki kişi var. Bekle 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 bekle. Uzaktalar biraz ama. Dur bakalım. Poster var. Buraya da geçebilirsek çok güzel olacak, biliyor musun? Nereden peekledi? Gördüm de. Çok ince bir açı ya. Bunları dışarıdan almamız gerekiyor. Şu en dıştan alacağız ama nasıl alacağız bakalım. Oradan peekleme işte. Buradan peeklersen. Nerede abi, göremiyorum. Geri mi kaçıyorlar? Göremiyorum, göremiyorum. Nereden burada abi bu? Hay Allah kahretmesin ya. Hadi be. Evet arkadaşlar, yeni bir oyundayız. Yine dürbünlü bir silahımız var. Bir elimizde de iki tane çiftli silah var, susturuculu. Nagant güzel. Oo, çok yakında spawn var. Hayır hayır. Hop hop hop. Öldü bir tanesi galiba. Abi çok ne kadar yakın spawn oldular bize. Ölme sakın ölme. Hayır hayır. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika. Çaldım çaldım.
O <laughs> da bayıldı. Bir dakika, arkadaşını kaldırmış olabilir mi bu? Kaldırmadı galiba değil mi? Tamam. Ne kadar yakın spawn olduk be, ne varmış bunda? Veterli. Hadi alalım, veterli alalım bari. Şöyle cesedi yağmalayalım. Bir de yukarıda var. Orta bir boy olduğu için. Aha, orada da mı player var lan? Neler diyorsun ya? Hadi. Güzel. Bir tane ben vurdum. Ne kadar fazla player var. Oo. O da öldü. Aga ne oluyor aga? Ne kadar çok spawn oldu. Acaba bunlar sese geldiler herhalde. Uzaktan doğdular, sese geldiler direkt. Ha, diğeri burada. Bunu da yağmalayalım abi. 3-5 para gelsin. Fukara kaldık. Para yok. Ne gel bakayım, 75 para geldi. Güzel. Bunun silahı neydi acaba? Label. Oo. Label nişancı hem de. Çok güzel silah var. Bu silah acıtıyor arkadaşlar. Pahalı bir silah. Güzel bir silah. Bakalım, umarım hayatta kalırız da şu boss'u kesip. Bunu da hemen yağmalayalım abi. Bu hayatta kalmamız lazım. <laughs> Çünkü 8-10 oyundur arda arda hiç hayatta kalamıyoruz. O Springfield'ı var. Onu da alır herhalde. Şöyle yağmalayalım. Sonra yolumuza bakalım. Güzel. 50 para bundan geldi. Harika. Tamam, gelsin gelsin, sorun yok. Şöyle. Tamam. Ne tarafa doğru gideceğiz? Şurada bir tane iz vardı. Onu takip edelim. O kasabı kestiler bile. Defne diyorlar abi. Kasap kesildi. Kaçıyorlar arkadaşlar, kaçıyorlar. Kaçıyorlar ama nereye doğru kaçıyorlar bakalım. Arkalarına bile bakmadan kaçıyorlar valla. Gördüm abi. Gördüm gördüm gördüm. Uzaklar ama kesebiliriz, yetişiriz herhalde ya. Hadi. Abi şimdi tam zamanı değil ya. Şimdi zamanı değil. Şimdi zamanı değil. Çıktılar mı? Ay Allah kahretsin, yakalayamadık adamları. Yakalayamadık adamları. Çok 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 hızlı kaçtılar. Biraz daha erken uyansaydık yakalayabilirdik ama maalesef erken uyanamadığımız için kaçamadık, yakalayamadık. Çok güzel gidiyorduk aslında be. Bugün ganimeti eve götüremedik arkadaşlar. Ama yine güzel para alıyoruz. Hani ganimeti götüremiyoruz ama yine bir şeyler oluyor. Çok hızlı kaçtılar. Bizim eleman da uyanmadı. Ben uyandım ama ben de geç uyandım. Maalesef adamları yakalayamadık dolayısıyla. Kaç para aldık? 250 para aldık. 4 avcı öldürdük. 200 de dolar bulmuşuz. Yapacak bir şey yok. GG arkadaşlar. Devam edeceğiz. Denemeye, oynamaya devam edeceğiz. Hunt videolarına atmaya çalışıyorum arkadaşlar elimden geldiğince. Çok teşekkür ederim. Oyun hoşunuza gidiyor. Oyunu beğeniyorsunuz. Bir saniye izleyerek de videoyu beğenme tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer hunt videoları hoşunuza gidiyorsa. Başka bölümlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.